Merhaba herkese arkadaşlar. Bugün TikTok videolarını şey yapacağız. İlk önce şundan başlayalım.
I know what your mom did. That was wrong. You were just a little girl. And you're still that little girl, just a lot more corpsey and with really bad teeth.
Türkçe çeviri var, onu izleyin. Burada bir komik sahne olacak.
Maybe all you need is a mother.
And a father.
Filmin adı Korkunç Bir Film 3 2013 2003.
We could be
A family.
Thank you all. Your love has broken the curse and freed my soul. I'll never have to kill again.
Really?
Nah, I'm just screwing with you.
I just want to tell you both good luck. We're all counting on you.
Bu komikti bakın.
Günce ne haber ya? Evde kalmaya devam mı? Ben dışarı çıkıyorum, sen evde kalıyorsun.
<laughs> Artık herkes dışarı çıkmaya yasağı geldi. Sen de artık dışarı çıkamayacaksın.
Ne?
Ben susacağım.
Ben senin yerinde olsam... Sen kimsin benim yerimde olacaksın Lollipop? Bir kendi tipine bak, bir de bana bak.
Yapmaz. Kemal'im yapmaz. Yanlışınız var hanımım. Kemal'im öyle şey yapmaz. Anne, Kemal 30 kişiyi bıçaklamış. Kemal'im yapmaz.
Ya oğlum sonra yine geliriz, hadi hadi.
Hayır, ben gitmeyeceğim.
Bunu takip edin, bu IQ
Kalmak istiyorum burada.
Çok mu sevdin burayı? O zaman sen kal, bizim oğlumuz ol. Ha annesi, bizim oğlumuz olsun kalsın.
Yok, olmaz öyle.
Bunda kıyafetler var. Bunda da oyuncakları var. Okey, sizin çocuğunuz. Aa vallahi bıraktılar. <laughs> Allah Allah. Ya kadın, sana 86.094 kez söyledim bak, tamam mı? Gelen misafirin çocuğuna şu salak soruyu sorma. Benim odam nerede? Yürü, takip et beni. O kadar da dil attım ama bıraktılar.
Bana bak Sırlı, Kemal'im yapmaz. Kemal...
Anca bilgisayarda oyun oyna sen. Anca televizyon izle. Anca su iç. Anca uyu anca.
Anca kitap oku. Ben gideyim o zaman. Rahatsız etmeyin.
Bunların içinde sen yoksun Seda.
Ben sana oyun konsolu 5 aldım.
Bakayım, daha çıkmadı ki o ya.
Çıkmadan aldım işte.
Oha.
Sedacığım, böyle pahalı hediyelere gerek yok ama ya.
İndirimdeydi Tayfun amca. 12.000 TL'ye düşmüştü.
Çıkmış olmasın.
Muhabbete daldık. İçecek bir şey istiyor musun? Nere? Ha, ha, bu çok tehlikeli. Annemler gelince hemen söyleyelim.
Tamam. Olur, bir şeyler içerim. Süt olur, bir şey olur.
Tamam, üstüne bisküvi de attırayım mı?
Hiç fark etmez bana.
Muhabbete daldık. İçecek bir şey istiyor musun?
Takip edin, yola gideyim.
Aşkım, bayram yaklaşıyor, dikkat et. Neden ki? Misafirlere şeker diye seni vermesinler. Aşkım, sen de kurbanda kendine dikkat et. Neden ki? <laughs> Öküz diye seni kesmesinler.
Bilmiyorum.
Oğlum, kurbanı alırken Beyza'yı da götür yanında. Neden anne? Senin gibi bir öküzü nasıl seçtiyse orada da iyi bir öküz seçer. Anne.
Ay, Gezene Burak'ı da takip ediyorum ben. Çok güzel şeyleri var. Ve hep beğeniyorum yemek videolarını. Canınız çeksin. Benim canım çekti. Kapatıyorum, benim canım çekti.
वो तन्हा कौन है, बादशाह वो कौन है, ओ मेहरी वो कौन है।
Özel harekat gelince fistan giyer kaçar. Özel harekat gelince fistan giyer kaçar.
Acaba sanki kadın olmuş kişi gibi tuvaletini yapmaya çalışıyor.
Anne, babam çıkmıyor muyuz artık diyor.
Oğlum 2 dakika makyaj yapacağım, çıkacağız hemen. Git söyle hadi.
Tamam. Baba makyaj yapıyormuş anne. 2 dakika geliyor.
Yıllar sonra.
Ben hazırım, hadi çıkalım.
Hadi çıkalım. Aa! Ne bağırıyorsun anne, manyak mısın?
Sen kimsin be?
Oğlum ben Aykut, nasıl tanımın ne kimi?
Oğlum çok büyümüşsün.
Ha, şeyleri şu tam lafları söylemeyi tutturamamışlar.
Evet. Büyüdün, makyaj yapıyordun sen. Hadi çıkalım.
Elini bırakma dayının, tamam mı? Bak Hakan, çok şekerli şeyler yedirme, obez olacak. Daha 8 yaşında çocuk. Kola içirme soğuk.
Ya tamam be abla. Bir iki parkta gezeriz. Oradan belki bir sinemaya gideriz. Bir de hamburger atarız birer tane, değil mi?
Hey hamburger!
Hey aslanım benim, akşam geç kalmayız, hadi görüşürüz.
2 gün sonra.
Yavrum sen neredesin 2 gündür? Dayın nerede?
Dur be kadın, bir soluklanalım, anlatacağız.
Oğlum anlatsana, dayın nerede? Ne bu üstün başın? Neredesin sen 2 gündür?
Ya sorma valide, buradan çıktık Reşat'ın mekana gittik. Dayım oturdu kumara, neyse iyi kağıt geliyordu falan. Ondan sonra önce araba gitti, sonra evi verdi dayım falan. Verecek bir şey kalmadı dayı, hadi yürü eve gidelim dedim. Dur lan dedi, karımı koyuyorum ortaya deyince Reşat abi de çekti vurdu. Onu onu gömdük, çamur falan olunca.
Aşkım elbise diktireceğim de pembe mi olsun yoksa mavi mi olsun? Mavi. Mavi çok yakışmaz ya. Tamam pembe yaptır o zaman. Pembe de olmaz, çok basit ya. Benden daha ne dememi bekliyorsun? Başka şık yok.
Anne, EBA'ya girmezsek yok yazılır mıyız?
Hayır anneciğim. Sadece okula gitmiş gibi eğitim görmüş olacaksın.
Madem evden eğitim görebiliyorduk, yıllardır niye sabahın köründe kalkıp okula gittik?
Anne ben kendim yıkansam.
Haklı ya.
Anne, EBA'ya girmezsek yok yazılır mıyız?
Yemin ediyorum 6. sınıfım sürekli 8'de gidip geliyorum.
Hayır anneciğim.
Anne ben kendim yıkansam. Sen iyi yıkanamıyorsun, geç.
Anne ne yapıyoruz?
Kardeşini yıkıyorum oğlum.
Anne yıkıyor musun, derisini mi yüzüyorsun çocuğun?
Anne ben kendim
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aa, video zaten yok olmuş.
Af eder günahı Allahu.
Anneciğim, ödevini yaptın mı?
Hayır anne, yapmadım.
Bak işte, niye yapmadın?
Bilgisayarım uyku modundaydı anne, uyandırmaya kıyamadım.
Haklı. Karantinadaki günleri.
Siz ne yaptınız? Dur bir sakin ol. Bir saniye. Elimizdeki tek erzak La Casa de Papel'in son sezonuydu ve siz onu bir gecede bitirdiniz. Günde 5 dakika izleyerek de en fazla Haziran'ın başını görebiliriz. En azından Haziran'ın başına kadar izleyecek bir şey vardı. Şimdi ne izleyeceğiz? Ve daha karantinanın ne zaman biteceği belli değil. Dediğin gibi karantinanın ne zaman biteceği belli değil. O yüzden hayatta kalmak için hayır, ölüleri yememiz gerek. Bu iğrenç bir şey. Eğer bunu yapmazsak bir süre sonra Insta Story izlemeye başlayacağız ve sonumuz Zeynep gibi olur. Arkadaşlar karantinada evde ekmek çekerken mekik nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet. Tadını şey gibi düşünün. Hadi aç artık şunu.
Ay.
Kimse seni sevmiyor. Kapa çeneni. Ve odan aynı köpek gibi kokuyor. Odadan çıkarsan koku gider.
Yayına 30 saniye. Yayın.
Destur TV'den iyi akşam.
Yayına 30 saniye.
Hadi kız çayları getir, çayları getir adamlar.
Çaylara, çaya kalmayak biz. Biz hiç getirttirme.
Ya nasıl çaya kalmıyor?
Biz geç oldu.
Ya kardeşim otur şuraya, çay Kardeşim otur.
Saat geç oldu. Bacanak.
Ya bacanak.
Biz uğruyorduk.
Otursana şuraya bacanak.
Ya ne yapıyorsun sen?
Çay içecek.
Tekrar tutturamadı.
Nerede ne olmak istiyorsunuz? Hocam ben matematik öğretmeni. Onun için beyin lazım. O yüzden mi Türkçe hocası oldunuz?
Arkadaşlar selam.
Ne yapıyorsunuz orada siz? Onları yemeyin. Alın bunları yiyin. Hayır onları yemeyin. Bırakın onları gelin.
Başlığa çok duygusal bir şey yapmış.
Soğuk değil bak burada mı kaldın sen? Çık. Bırakın bunları. Çok soğuk burası. Bak gördünüz mü?
Oğluşu hadi bir kaşık daha bakalım. Hadi biraz da kiraz sapı ye oğlum. Aç bakayım ağzını.
Bizi telefonu Kardeşim var ya en küçük kardeşim.
Aferin annem. Hadi son aç ağzını. Topluma mal olacağına topluma mal oldu. Ver şarkını. Ver. Nasılsın oğlum? İyi gördüm seni. İyiyim baba. Her şey yolunda. Affedersin ben sessiz almayı unutmuşum oğlum kusura bakma. Sorun değil baba. Yakında seni almaya geleceğim. Görüşürüz. Neler var? Birader S7 var. Bir de birader çok manyak bir şey var ama onu kullanmaman lazım. Manyak bir şey. Tamam onu ver. Ver ver.
Baban seni istiyor, al.
Which job do you want in the future? Yes, I will be a math teacher. You need brain for it. Therefore you became a history teacher.
Totiş uyandı.
Which job do you want?
Arkadaşlar.
Oo, 10 lira be. Anne haftalık veriyorsun değil mi bunu? Ben bitiremem bunu. Yok yok daha hayır yeter. Ya anne 10 lira nasıl yetsin bana? Yol param sadece zaten ya. Arkadaşlarla bütün gün gezeceğiz dışarıda. Böyle şeyler. Ya niye hep yapıyorsun bunu? Ver biraz daha bari şey olsun. Al. Al bunu da al. İnşallah ileride çocukların da sana böyle davranır da anlarsın. Tamam, tamam kızma kızma hadi ver. Baba bu ne? Para. Çok mu şaşırdın? İlk defa mı görüyorsun? Baba teorik olarak doğru. Para da yani hiçbir şey yetmez bu. Gözünü seveyim biraz daha ver. Bu ne ya? 10 lira yeter sana. Biraz da babaannenden iste. Ben başka vermem. Babaanneciğim canım benim. Biraz da sen versen hani. Ne bok anladım ben bu işten? O kadar beddua ettik gene ben para veriyorum. Al. Al hadi git.
Ne bak anladık biz bu işte.
Vereyim mi istiyor musun?
Yok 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 istemem yok tövbeler olsun.
Tövbe tövbe. Ne diyor lan bu?
Aşkım ne yapıyorsun? Ne yapayım abimlerle oturuyorum. Öyle mi canım? Aynen ikisi de burada. Hadi Allah'a emanet bacım.
Arkadaşlar neyse bu video burada kalsın. Görüşürüz. Bye bye.